Halil kardeşimiz de yarışmaya katılmak için gelenler arasında. Ee, abi sıcaktır. Ama şu an acaba ne diyecek bakalım. Halilo yapabilirsin.
Nasıl yaparım abi?
Diyarbakır çocuğu öyle mi?
Diyarbakır çocuğu hiç ağlar. Acıdan korkar abi.
Aslanım.
Ben daha şimdiden korkuyorum.
Halilo yarışmaya katılanlar arasında. Halilo dört dakika on altı saniyede yarışman bitiyor.
Evet, gözler ıslanıyor.
<laughs>
Çok komik.
Alır.
Acı değil abi.
Yavaş.
Acı değil abi ya.
Sen e, canlı yayınlarda bazen izliyorsun değil mi? Videolarını görüyorsun.
Ne abi?
Ağlayanlar var Halilo. Sence ağlamak için hani yeterli bir acı mı? Ete şorikete ati kuru.
Abi o kaç?
<laughs> De yarışma bitiyor Halilo.
Elini gözüne sürmeyeceksin.
Karışmayın. <laughs> Kurban olurum ha. Halil kardeşimiz e, abi sıcaktır. Geldik buraya. Diyen kardeşimiz Diyarbakırlı, Ahmetli.
Acıdır la.
Elini gözüne sürersen, gözyaşına akarsa yarışmayı kaybediyorsun Halilo. İstediğin zaman yarışmadan çekilebilirsin. Yarışmamız...
Kaç saniye kaldı abi?
He?
iki saniye kırk bir yaz. iki dakika kırk bir.
Elini gözüne sürdüğün gibi yarışma biten. Ha şorgini sil. <laughs> Forumlarına yayınlanacaksın. O Halil ya normalde
Anıt Park'tadır abi. Yerimiz Anıt Park Valinin hemen karşısı.
acıdır konuşamayan, sarhoş oldu.
Pişmedi.
Ya, yarışmaya geldiğine pişman mısın peki?
Ama acıdır abi. Yok.
Güzeldir değil mi? Ne bir de bunun çıkışı var.
Çıkıştan sonra acı.
Şeyler bile, çanlar bile çalmaya başladı orada. <laughs> Diyorum kazananlar arasındasın sen de. Başardın. Güzel bir yarışmaydı. E tamam elimi bırak hele. <laughs> Elimi. Halilcan kardeşimiz e, başarılı bir şekilde yarışmayı bitirdi. Tebrik ediyorum. Benden yana bir, benden yana iki, ikisi de senindir. Benden yana helaldir. Sen de hakkını helal et. Kendine iyi bak.
Herkesi bekleriz.
Kendine iyi